Adamımız bu. Ben biliyorum zaten. Kenan Varan. Dört milyon takipçisi var. Şimdi bu arkadaş dükkana gelip has mantım hakkında iyi şeyler yazarsa has mantım ihya olur. Bir de influencerlarla gazladık mı? Bu iş tamam. Ne diyorsunuz? Ateş iyi bir şey söyledi Demir. Kabul et işte. Bak. Dükkan kâra geçer. Ayşe'nin workshop parası bile çıkar. Hı? Bir dakika bir dakika. Siz benim workshop işimi nereden biliyorsunuz ya? Ayrıca benim özelimden size ne? <laughs> Ayşencim, <laughs> Farkındaysan aynı çatı altında yaşıyoruz. Hepimizin birbiri hakkında bir şeyler bilmesi normal değil mi? Tabii tabii. <laughs> Tabii tabii. Neyse. Şöyle anlatayım ben sana. Ee, şimdi aynı çatı altında yaşıyoruz ya. Ben bunu Yasemin'le konuştum. Yani anladığım kadarıyla bu workshop senin için önemli. Şimdi sen istesen de istemesen de... ...Celal amca ile Perihan abla seni bu kursa yazdırmazsa çok üzülecekler. Yani kendin için olmasa bile anne ve baban üzülmesin diye bu workshop olayını kabul etmek zorundasın gibi bir durum var. Ama tabii yine de siz karar verin yani biz bir şey söylemeyelim. Hiç söylemediniz zaten. Abi şimdi önemli olan AVM'ye kaçan müşteriyi bizim dükkana çekmek değil mi? Kahraman bakkal şekli diyorsun Tamam o zaman. Şimdi bu adam gelirse eğer dükkana masa örtülerini falan değiştirmek lazım. Bir de ne bileyim böyle küçük çiçekler falan koyarız ha? İyi, iyi de onun için de para lazım. O iş bende. Bak çıkma kumaşlardan ben masa örtüsü falan zaten dikerim. Çiçeği de hallederiz bir şekilde. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Böyle çok güzel organize oluyoruz falan bu harika bir şey ama... ...burası çok sıcak arkadaşlar. Bakın ne güzel terasımız açık. Hadi teras açık. Unutmayın. Artık Akeş ve Yasemin'le Yılmaz ailesi arasında bir mesafe var. Balkan olmaz. Niye? Ya gerek yok zaten gideceğiz birazdan ne gerek var şimdi balkon, balkon. <gülüyor> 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 O zaman şu kapıyı açalım da Kur'an'dan yapsın birazcık. Aç. Şimdi ben bu adam hakkında birkaç şey okudum. Ha. Bu adamı akıl diyorlar. Biliyorum ben. <laughs> bu adamın gözünü boyamak için... ...böyle bir iki farklı çeşit can canlı mantı mı yapsanız? O iş bende. Böyle çökelekli de özbek mantısı. Karidesli mantı falan yaparım. Karidesli mantı falan olmaz ya. Nasıl karidesli mantı ya? Mantıya yoğurt koyarsın. Karidesle yoğurtu karıştırırsan insanı zehirler. Sen benim müşterimi zehirlemek mi istiyorsun ya? Dedem mezarında ters döner. Asıl dükkan elden giderse dedem mezarında ters döner. Tövbe ya Ayrıca deniz ürünüyle de yoğurt yenir tazeyse. Yenmez. Hepimiz az mantı için uğraşıyoruz burada. Evet doğru haklısınız ama ben bir şey anlamadım. Ateş senin bu işten çıkarın ne? Yani neden bu kadar ısrar ediyorsun? <laughs> Karı koca arasında çıkar mı olur canım? Hayat müşterek. Evliliğimizin sahte olduğunu anladılar mı? Ulan harbiden evli değilmiş bunlara. Sahtekarlar. Anlamadılar. Doğru ya. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Demir kardeş. Oo. Oh. Sen niye güldün? Bana yakışıyor. Yap ya. Plan güzel plan beğendim aferin. Ne yapayım ben ha? Sen adam geldiğinde mahalle kahvesinin bıçkın delikanlısı gibi davranma yeter. Ben ömrü hayatımda bir kere öyle davranmadım. Eğer sen ispatla ben öyle davrandıysam ya dişimi kırmazsam şerefsizim. Ispatla o gün mantıcıya gelen müşteri senden vejetaryen mantı istediğinde kadını bir atmadın kal dükkandan. Attım mı atmadım. Abi bir sessiz. Atmadım ben o kadına. Ben o kadına uygarca insanca anlattım saçmalığını o da kabul etti zaten. Arkadaşlar yeter ama ha bu kadar gerginlik. Hepimiz aynı taraftayız. Ne bu gerilim yani şimdi? Ay ne be? Kulenlerden kapır çaptı. Bir şey yok normal bir şey. Şimdi ne zaman o zaman biz harekete geçeceğiz? Hazırlıklar tamamlanınca başlayacağız işte. Ne yapacağız? Bizimkiler bu işi bilmemeli. Niye? Niye? Çünkü yaşlı insanlar yeniliklere açık insanlar değildir. Abi hatırlıyor musun bu sinop mantısını kabul ettirmek için nasıl uğraştık değil mi? Hatırlamaz mıyım ya aynen hadi hadi biz ha. kalkalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim ben bunu saymam. Yani sadece su ikram edebildik size. O yüzden yine bekleriz. Biz de kiranın zamanında tıkır tıkır yatmasını Bekleriz. Abi bu kapının kolu yok. Kulenlerden düşmüşler işte burada. Ha. Geç bakayım. <laughs> Kapı niye açın? Birader ev sahibi olan sizsiniz. Bir zahmet onu da siz söyleyin ha.